Abdestin guslün mekruhları. Evet. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki işte en önemli şey gusülde suyu israf etmemek. Gusülde suyu israf etmemek en önemli şey. Mesela sahabe-i kiram Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin abdestte ve gusülde kullandığı suyu mesela bize bildiriyorlar. Şimdi mesela normalde abdestte diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem 1 litre suyla, yani takriben 1 litre suyla diyor ne yapardı? Abdest alırdı 1 litre suyla. Guslü de 5 litreyle takriben. Şimdi bugünkü ölçülere göre o zamanın ölçüsü ne oldu? Şey yapıldı. Çevrildi mesela. Bu rakam çıktı. 5 litreyle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gusül alırdı. 5 litre. Ama şimdi ne 5 litre? O devamlı akıyor orada. Kaç düşün yani. Devamlı akıyor. Onun için vallahi su en büyük nimet. İsraf etmemek lazım. Yani hayat susuz olmaz. Susuz hayat olmaz. Yani sonra bak yağmur dualarına çıkıyoruz, sularımız bitiyor, işte barajlar tükeniyor bilmem ne. Ama vallahi çok israf ediyoruz yani suyu. Çok acayip israf ediyoruz yani. Onun için mümkünse banyolarınız müsaitse mesela işte böyle kovayla, kurnayla falan kurna yaptırın eve. En güzeli bu. Hamamlarda var ya mesela dolduracaksın orayı. Döküne döküne yıkanacaksın mesela. En güzeli budur. Niye? Bir kurnada atıyorum bir kovada işini bitirmiş olursun. Yıkanır çıkarsın. Öbür türlü devamlı su akıyor. Bir de çok sıkıntılı israf yani. Allah muhafaza. Bak şimdi. Efendimiz buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem İbn Ömer radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadis-i şerifte abdest alan bir adam görüyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ra'a Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem raculen yetevattau fekal. Abdest alan bir adam gördü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ona dedi ki la tüsrif. La tüsrif. İki kere israf etme. İsraf etme. Yani demek ki o şahıs ne yapıyordu? Abdestte suyu israf ediyordu. İsraf etme diye Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona iki kere ikazda bulundu. Yine başka bir hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Sad radıyallahu anh'ı abdest alırken görüyor. Onun yanına uğruyor. Sad radıyallahu anh abdest alıyor. Ondan sonra diyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ma hâze sarfu? Yani nedir bu israf? Bu israf nedir diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Sad radıyallahu anh diyor ki ya Resulallah diyor abdestte de israf mı vardır diyor hani. Yıkanıyorum, temizleniyorum. Değil mi? Mesela şimdi mantık olarak düşünsen temizleniyor adam. Yani abdestte israf mı olur diyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki evet, akan bir ırmağın kenarında dahi olsan diyor ne yapacaksın?
İsraf etmeyeceksin. İsraftan sakınacaksın buyuruyor. Akan bir ırmakta bile abdest alsan suyu israf etmeyeceksin. Çünkü çok insanın hakkı var o suda. Çok insanın. Akan bir ırmak dahi olsa, değil mi mesela? Hayvanlar içiyor, kuşlar içiyor, balıklar kullanıyor. Mesela birçok hak var o suda. Ne yapacaksın? Güzel bir şekilde abdestini alacaksın. Bir de mesela biliyorsunuz şüphesiz ki abdest için bir şeytan vardır ki diyor, ona velehan denir diyor. Suyun vesvesesinden sakının. Yani abdest alırken fazla suyun vesvesesini size şey yapar o. O velehan denilen şeytan, cin yani. Ne yapar? İnsanlara musallat olur. Abdestte vesvese yapmana sebep olur. Devamlı şimdi vesveseliler var böyle yıkıyor, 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 yıkıyor. Benim var mesela öyle arkadaşlarım elini yıkıyor, elini yıkıyor. Şimdi mesela kolunu yıkıyor, bir daha elini yıkıyor. Yüzünü yıkıyor, bir daha elini yıkıyor. Ulan dedim ne yapıyorsun sen mübarek? Öyle bir vesveseli ki mesela böyle acayip devamlı. Bir abdest mesela 15 dakika sürüyor abdesti neredeyse. Ya abdest dediğin olay nedir ya? Hemen güzelce alacaksın. Anlattık burada mesela. Vesveseye kapılmadan güzelce abdestini alıp çıkacaksın. En fazla sürsün 2 dakika, 3 dakika sürsün. 3 dakika sürsün yani. 15 dakika sürer mi abdest? Onun için bu vesveseden de sakının. Peki bu vesvese nasıl oluyor mesela? Diyor ki burada kitap. Vesvese diyor nasıl olur biliyor musun? Bazı insanlar mesela bilmedikleri için o gusül abdesti aldıkları yere ne yapıyorlar? Bevlediyorlar. İşiyorlar yani.
Evet.
Küçük abdestlerini yapıyorlar. Ondan sonra Allah muhafaza onlara o şeytan, cin ne yapıyor? Musallat oluyor. Yani abdest yıkandığımız yere bevledilmez. Yıkandığımız yere bevledilmez. Ne yapacaksınız? O bevil işinin yeri başka. Onun orada delik var diye yani her şeyi yapacaksın diye bir şey yok yani. Orası gusül yeri. Gusül yerinde ne yapacaksın? Bevletmeyeceksin. Allah muhafaza işte ondan sonra diyor buluşuyor. Bak diyor ki sizin biriniz yıkanacağı yere idrar yapıp da sonra orada yıkanmasın. Çünkü vesvesenin ekserisi ondandır. Vesvesenin ekserisi orada kapar diyor. Evet. Bir de bak bu hadis-i şerif var. Çok güzel bir hadis-i şerif. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem evde tas içinde idrar biriktirilmez diyor. Evde tas içinde küçük çocuk vardır, hasta vardır. Onun için mesela yaşlı vardır mesela diyor ya hasta, yaşlı mesela idrarını böyle tasa alıyorsunuz falan filan. Mesela bak diyor ki evde tas içinde idrar biriktirilmez. Çünkü melekler içinde birikmiş idrar bulunan eve girmezler. Bir de yıkandığın yere bevletme diyor. Bunlar hep hadis-i şerif. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den okuyorum. Abdullah İbni Yezid radıyallahu anh rivayet ediyor. Yani hem idrar içinde tas bulunan eve melek girmez diyor. Tas içinde idrar bulunan eve, tersini söyledim. Yani evin içinde çocuk diyelim ki lazımlığın içine yaptı. Hemen ne yapacaksın? Git onu dök tuvalete, suyu da dök gitsin. Tamam. Ondan sonra hasta da olsa mesela ne yapacaksın? Hemen idrarını dökün. Bekletmeyin yani. Evet.
Sünnet olan boy abdestleri. Sünnet olan gusül abdestleri burada zikredilmiş. Cuma namazı için gusül abdesti almak. Cuma namazı için. Şimdi alimler burada İmam Ebu Yusuf radıyallahu anh, Hasan İbni Ziyad rahmetullahi aleyh diyelim mesela. Bunlar ihtilaf etmişler. Cuma günü alınan gusül hakkında nasıl ihtilaf etmişler? İmam Ebu Yusuf demiş ki Cuma namazından önce Cuma namazının faziletinin gününden fazla oluşu ve temizliğin namaza mahsus olmasından dolayı guslün namaz için olduğuna hükmetmiştir. Sahih olan da budur diyor. Yani gusül alıp cumaya gitmek. İmam Ebu Yusuf böyle demiş. Hasan İbni Ziyad da demiş ki mesela Cuma günü bir insan gusül alsa, tekrar işte abdestini bozsa, tekrar namaz abdesti alıp cumaya girse yine o sünneti işlemiş olur diyor. İmam Ebu Yusuf da diyor ki yok diyor, aynı gusülle gidecek. Eğer bozup da bir daha abdest alırsa sünneti işlememiş olur diyor. Böyle bir ihtilaf var. Ama neticede cuma günü gusül alınır. Mesela kitaplarda gördüğüm şudur. Diyor ki mesela perşembe akşamı diyoruz ya mesela perşembe günü akşam ezanı okundu. Cuma günü girdi. Cuma günü girdi. Mesela o zaman gusül, o zaman da gusül alınabilir. Yine cuma günü almış oluyorsun o guslü de. Şöyle bir şey söyleyeyim size. Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sirruh bir gün işte İsmail Ağa cuma namazına yetişecek. Fakat Bandırma'dan herhalde feribota falan biniyor. Yanlış hatırlamıyorsam. Yani anlattılar bize, ben şahit olmadım. Feribota biniyor Bandırma'dan. Ondan sonra İsmail Ağa cuma namazına gelecek. Ama gusül almak sünnet ya şimdi. Efendi Hazretleri şimdi feribotta artık neyse kaptana gidin söyleyin de diyor gusül alabileceğim bir yer var mı diyor. Ondan sonra Efendi Hazretleri Kuddise Sirruh gidiyorlar geminin kaptanına söylüyorlar. Diyorlar ki böyle böyle işte meşayihten bir zat var bu da Allah dostu Mahmud Efendi Hazretleri işte gusül cumadan önce gusül almak sünnettir. Size hani varsa böyle bir yer soruyor. Ondan sonra var diyor kaptan. Böyle bir meşayih madem aramızda hemen diyor ona bir yer ayarlayalım diyor. İşte geminin içindeki kameralardan bir tanesini artık bir banyo ayarlıyorlar. Efendi Hazretleri gidiyor orada gusül alıyor. Ondan sonra da o aldığı gusülle ne oluyor? Cuma namazına çıkıyor. Cuma namazını kıldırıyor mesela. Onun için Efendi Hazretleri düşün bak feribotta, trende, uçakta nerede olursa olsun sünneti terk etmiyordu. Efendi Hazretleri devamlı sünnette amel ediyordu. Tamam. Cuma namazı için gusül abdesti almak nedir? Sünnet olan bu gusül abdestlerindendir. İki bayram namazı için.
Gusül abdesti almak. Bu da sünnettir. Mesela sabahleyin alırsın, hemen bayram namazına çıkarsın. Böyle sünnet olan gusüllerden. İhrama girmek için biliyorsunuz gusül alınıyor. Bu da sünnettir. Arife günü hacıların öğleden sonra yıkanmaları, bu da sünnet olan gusüllerdir. Bir de mendup olan gusüller var. Yani müstahap. Mendup dediğimiz müstahap olan gusül abdestleri var. İşte cünüp, hayız ve nifas olmadığı halde Müslüman olan kafirin yıkanması. Bir kafir Müslüman oluyor, cünüp de değil ve bayan mesela hayız da değil, leosa da değil. İhtiyaten yıkanıyor mesela. Bu nedir? Müstahap, hoş görülmüş. Allah-u Teala'nın hoşuna giden. Müstahap öyle düşünün. Müstahap Allah-u Teala'nın hoşuna giden ameller. Allah-u Teala'nın hoşuna giden amelleri müstahap diyoruz mesela. Hoşuna gitmeyenlere mekruh diyoruz. Tamam, bunu böyle bilin. Mekruhlar işte tahrimen mekruh, tenzihen mekruh biliyorsunuz. Harama yakın, helale yakın mekruh olmak üzere ikiye ayrılıyor. Ama siz mekruh duydun mu mekruhlardan uzak durun. Müstahap duydunuz mu müstahaplarda yönelin. Tamam inşallah Teala. Evet, yaşça buluğa erenin yıkanması, bu da müstehaptır. Yaşça buluğa erenin. Hani buluğa erdi ama buluğa erdi ama işte onun gusül abdesti alması. Yani buluğa ermesini nasıl anlayacak? Artık ya meni gelecek ya hayız olacak. Kızsa hayız olacak. Mesela erkekse meni gelecek mesela. Buluğa erdiğini anlayacak mesela. Onun ne yapacak? O gusül abdesti alacak. Ona zaten normalde farz oluyor. Ama ve lakin hiç diyor mesela şey de görmese, hani kan görmese veyahut atıyorum şey görmese, meni de görmese diyor. O zaman 15 yaşından itibaren hesaplar diyor. 15 yaşından itibaren ne yapar? Gusül alır diyor kitap. Evet. Delilik, baygınlık ve sarhoşluktan ayılan kimsenin yıkanması. Bu da müstahaptır. Delilik, baygınlık, sarhoşluk. Mesela sarı hastaları oluyor değil mi? Mesela cinnet geçiriyor, bayılıyorlar mesela. Bundan sonra gusül abdesti almak mesela menduptur. Normalde biliyorsunuz bayılmak, delilik, bayılmak ve sarhoşluk abdesti bozar. Normal abdesti. Guslü değil. Karıştırmayın. Abdesti bozar bunlar. Bir insan hani cinnet geçirir mesela, abdesti bozulur. Veya bayıldı, uyandı, abdest bozulur. Ondan sonra veya atıyorum sarhoş oldu. Bir uyuşturucu madde içti veya atıyorum içki içti mesela, abdest bozulur. Allah muhafaza, Rabbim muhafaza etsin böyle işlerden. Onun için abdesti bozar. Ama bu insanın gusül alması normalde bu işlerden dolayı gusül almasına gerek yok. Ama ve lakin alırsa Mevla Teala'nın hoşuna giden bir amel yapmış olur. Kan aldırdıktan sonra, yani hacamat yaptırdıktan sonra da gusül almak müstehaptır, menduptur. Ölüyü yıkadıktan sonra bir insan gassaldır yani. Ne yapıyor? Ölüyü yıkıyor. Ölüyü yıkadıktan sonra da gusül almak müstehaptır. Şaban ayının 15. gecesi olan Berat gecesinde yıkanmak da müstehaptır. Bu gece mesela İnşallah işte amellerimizi yapalım. Amellerimizden sonra ve amellerimizden önce Berat gecesi girdikten sonra hemen gusül alınıp camiye de gidebilir. İftardan sonra mesela hemen öyle camiye, sohbetlere, ilim meclislerine muhakkak katılın. Mesela illa camide değil, derneklerde de olabilir. Mesela camide sohbeti dinledin. Camide erken oluyor sohbet değil mi? Mesela akşamla yatsı namazı arası oluyor. Mesela onu dinledin. Normalde sohbet meclislerinde, ilim meclislerinde yatsıdan sonra başlar sohbet. Mesela biz inşallah yatsı namazı Havaalanı Mahallesi'nde yatsı namazından sonra sohbet yapacağız mesela. Böyle ehl-i sünnet hocaların derneklerinde de mesela sohbetler oluyor. Onlara da ne yapın? Yatsıdan sonra katılın. İnşallah Teala. Yani bu gece sohbete katılmak amel olarak normalde insana yeter yani. Düşünsene en büyük ilme bu gece ilme gidiyorsun, ilme katılıyorsun. Elhamdülillah amel olarak insana yeter. Yani çok büyük fazileti olduğundan dolayı size söylüyorum. Yani yeter hemen yat aşağı demiyorum yani. Çok faziletli bir şey yani ilim meclislerine adım atmak böyle gecelerde en faziletli iş bu. Ondan sonra da eve gidersin. Biraz salavat-ı şerife çekersin. Biraz zikir yaparsın. Biraz Kur'an-ı Kerim okursun. Açarsın ellerini ümmete dua edersin. 3-5 rekat artık 10 rekat namaz kılarsın. Biraz dua edersin. Kaza namazı kılarsın. Yatarsın elhamdülillah. Sonra sahura kalkarsın. Yani maksat geceyi ihya etmek. Kadir gecesini keşif yoluyla anlaması veya alimlerin zikretmiş oldukları bazı alametlerle tahmin etmesi durumunda yıkanması. Kadir gecesinde de mesela keşfettin, anladın bu gece Kadir mesela. Onun için Ramazan'ın son 10 gününün tek gecelerinde özellikle her gece gusül almak müstahaptır yani. Daha güzel olur. Çünkü son 10 günün tek gecelerinde denk geliyor mesela normalde. Yani Ramazan'ın içinde arayın diyor başka bir hadis-i şerifte. Bütün Ramazan'da Kadir gecesi olabilir. İlla 27. gecesi, illa son 10 günün tek gecelerinde değil. Mesela normal Ramazan'ın içinde gizlemiştir Mevla Teala onu. Ama ekseri alimler diyor ki mesela onlar Allah dostu olduğu için keşifleri açık. Çoğu diyor mesela ben 27 gecesinde denk geldim. Kimisi diyor işte atıyorum 21. gecede denk geldim. Kimisi 23 diyor ama ekseri 27 gece, 27. geceye denk geliyor. Bazı sahabeler hatta diyor ki mesela 27. geceden başka bir geceye ben rastlamadım diyor. O hayatı müddetince, onun hayatı müddetince ben diyor 27. geceden başka bir geceye hiç rastlamadım Kadir'e diyor. Hep diyor Kadir gecesi diyor 27. geceye denk geldi diyor. Ben yaşadığım sürece diyor. Düşün.
Evet, Medine-i Münevvere'yi ziyaret etmek için yıkanmak, Kurban Bayramı sabahı Müzdelife'de vakfe yapmak için yıkanmak. Bunlar hep mendup olan gusüller. Mekke-i Mükerreme'ye girdiği anda yıkanmak. Mekke'ye girdiğin anda yıkanmak. Farz olan ziyaret tavafı yapmak için yıkanmak. Güneş ve ay tutulmaları için namazı için. Yani güneş ve ay tutulması namazları için yıkanmak. Çünkü Allah-u Teala'nın büyük bir ayetidir güneş ve ayın tutulması. Hatta güneş tutulduğu zaman deprem bekleyin diyor. Mesela depremin olmasına bile mesela sebep oluyor. O yani büyük bir olay olduğu için mesela gusül alıp o namazları kılmak lazım ki Mevla Teala belalardan bizi muhafaza etsin diye. Yağmur duası için herhangi bir şeyden korkma sebebiyle kılınacak namaz için korku namazı diyoruz mesela. Bunda da ne yapacaksın? Gusül alıp gusül almak müstahaptır. Şiddetli rüzgardan kurtulmak gayesiyle kılınacak namaz için, günahtan tevbe için yıkanmak. Değil mi? Mesela tarikata girmek için gidiyorsun mesela, diyorlar ki gusül al. En başta ne diyorlar sana? Güzel bir gusül al. İşte günahlarından ne yap böyle mesela? Tövbe et. Günahlarından arınmak için tövbe et. Gusül al. Ondan sonra gel dersini verelim diyorlar mesela. Mina'da bulunmak için yıkanmak. Mina biliyorsunuz kurban kesilen yer. Orada bulunmak için yıkanmak. Cemaatle sohbete katılmak için yıkanmak. Bu da acayip bir şey değil mi? Mesela cemaatle sohbete katılmak için bundan sonra herkes gusülle gelsin buraya. Eyvah, meşakkat oldu. <laughs> Ondan sonra düşün. Ama müstahap, Mevla hoşuna gidiyor. Niye? İlim meclisine gidiyorsun. Tertemiz kokacağım mis gibi. Oh mesela ter kokmuyorsun falan. Böyle tertemiz mis gibi gelmek yani. Ne kadar güzel bir şey. Evet. Her cinsel ilişki için diyor ayrıca yıkanmak. Bu da müstehaptır. Her cinsel ilişki için ayrıca. Mesela bir gecede diyelim ki iki kere, bir kere yaptın, kalk gusül al diyor. Ondan sonra bir daha yap diyor mesela. Bu diyor müstehaptır. Çok güzel görülmüştür mesela. Ama mesela gusül almadan da normal abdestte de ikinciye devam edebiliyorsun mesela. Onun için onda şey yok. Yani olmaz diye bir şey yok. Bunlar güzel görülmüş ameller. Namaz vakti gelmeden yıkanmak. Çünkü namaz vakti geçmedikçe cünüp bir kimsenin yıkanmayı geciktirmesi günah sayılmaz. Fakat önce yıkanması daha faziletlidir. Mesela işte ilişki oldu artık, ne cinsel ilişki veya atıyorum rüyalandın. Ne yapacaksın? Namaz vakti girmeden kalkıp gusül alacaksın ki camiye, cemaate yetişesin mesela. Namaz vaktinden sonra alırsan cemaati kaçırırsın falan. Yani namaz vakti gelmeden yıkanmak en faziletli görülmüştür. Yolculuktan dönenin yıkanması. Bunlar hep müstahap olan şeylerdir. Güzeldir yani. Yolculuktan döndün bir insan. Zaten otobüste, orada, burada, arabada neyse perişan oluyorsun. Toz toprak. Yıkanmak en güzel şeydir. Yeni elbise giyecek kimsenin yıkanması. Nedir? Bu da müstehaptır. Yeni elbise giyen bir kimsenin yıkanması Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyuruyor. Evet. Ne kadar oldu? 18 dakika. Şurayı da bitireyim. Çok kısa burası. Ondan sonra sohbeti itmama erdirelim inşallah. Şimdi cünüp ve onun durumundaki hayız ve lohusa kadınlara haram ve yasak olan şeyler. Kadınlara ve erkeklere. Mesela yasak olan şeyler. Bunlar nedir? Farz veya nafile herhangi bir namaz kılması. Bir insan cünupsa, hayızsa, ondan sonra lohusaysa, mesela hamile biliyorsunuz çocuk doğurduktan sonra mesela kan kesilene kadar mesela kadın nifas halinde olur. Buna ne diyoruz? Lohusa diyoruz mesela bu kadınlara. İşte bu kan kesilene kadar. Kimisi diyor ki 40 gün. 40 gün değil. Kan 20. günde kesildi diyelim. Ondan sonra gusül abdesti alır, namazlara başlar. Anladın? Şimdi halk arasında böyle bir batıl inanç da var. Diyor ki 40 gün o kadın lohusa. 40 gün değil. Kan kesilene kadar. Tamam. Diyelim ki 20 gün sonra, 25 gün sonra kesildi. Hemen guslünü alacak. Ne yapacak? Namazlara devam edecek. Ama hayızlıyken, lohusayken, cunupken mesela namaz kılınmaz mesela. Tilavet secdesi yapılmaz. Çünkü mesela niye bunlar özellikle zikredilmiş? Hadis-i şeriflerde de var mesela burada. Şimdi mesela ben çok duydum böyle televizyonda o sapık hocalar var. Televizyonda olsun, sosyal medyada olsun. Hayızlı kadına namaz kıldırtıyor. Hayızlı kadına. Hayızlı kadın diyor. Namaz kılsın diyor. Ne korku şey yapmayın diyor. Bırakın diyor. Kılsın diyor. Ondan sonra ibadet etsin. Ya Allah Allah. Allah Celle Celaluhu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e bildirmiş. Kıldır, kılmasın diyor. Daha ne istiyorsun? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah Celle Celaluhu o namazları o kadından ne yapmıyor? İstemiyor bir de. Düşün ya, böyle de bir fazilet var. Yani hayızlı bir kadının kılmadığı namazları kaza etmiyor. Diyor ki af kapsamındasın. Sen hastasın. Af kapsamındasın. Senden o namazları iade de istemiyorum. Yani. Kıl, kılma. Ondan sonra ne yapacaksın? Normal temizlendiğin zaman alacaksın. Guslünü alıp tekrar namazına devam edeceksin. Tilavet secdesi yapması haramdır. Bunlar özellikle nafile dahi olsa Kabe'yi tavaf etmesi haramdır. İşte hayızın, cünüp şeyin mesela şimdi kadınlar mesela işte Kabe'ye Mabe'ye gidiyorlar ya mesela. İşte bunları hocaların mesela hep anlatması, söylemesi lazım mesela. Ümreye gidiyorlar, işte hacca gidiyorlar falan filan. Kadın hayız olduğu zaman Mescid-i Haram'a giremez. Tavaf yapamaz. Hiçbir camiye giremez. Bura Mescid-i Haram'ı hiçbir camiye giremez. Tavaf yapamaz. Oralarda bulunamaz mesela. Bunları söylemek lazım. Şimdi de değişik şeyler çıktı işte. Haplar, maplar geciktiriyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Ama ve lakin sağlığa çok zararlıdır. O hapları kullanmak sağlığa çok zararlıdır. Onun için hiç kullanmasın. Öyle gitsin. Orada artık denk gelirse de yapacak bir şey yok. Orada oturacak, dua edecek. Yani mübarek beldedesin yani neticede. Değil mi?
Evet, Kur'an-ı Kerim'e dokunması. Bu da haramdır. Bir insan cünüpse, hayızsa, lohusaysa Kur'an-ı Kerim'e dokunması haramdır. Unutmayın ha, bunlar önemli şeyler. Hayızlı kadına Kur'an okutanı da duydum yani. Böyle değişik adamlar var. Mesela bir tanesi öldü gitti. Ondan sonra çok var böyle sapık da Haydarbaş vardı bir tane biliyorsunuz. Şiaydı bu adam. O ne fetvalar, ne fetvalar. Acayip böyle kadınlara tavaf ettirirdi hayızlıyken bilmem ne, böyle değişik değişik itikatları olan bir adam. Kendisinde Kur'an'dan sure, ayet veya ayetten daha az bir şey yazılı olan kağıt veya levha gibi şeylere dokunması da haramdır. Mesela ayet yazıyor. Şimdi mesela bu Hilye-i Şerif mesela böyle Kur'an'dan ayet olan şeylerde mesela dokunulmaz. Bunlara dokunulmaz.
Okuması hocam.
Efendim?
Okuması. Mesela ezbere elini bir şey olmadan okuması.
Kur'an-ı Kerim hayız, cunup şeyken okunmaz. Okunmaz. Ama diyor mesela burada var bir rivayet. Diyor ki dua kastıyla bazı şeyleri okuyabilir. Mesela Fatiha gibi diyor mesela burada dua kastıyla ama ayet kastıyla değil. Dua kastıyla. Mesela burada diyor ki cunup olan kimse ancak bu kimseler diyor dua ve zikir kastıyla besmele çekip Fatiha, İhlas, Ayetel Kürsi gibi sure ve ayetleri okuyabilirler. Mesela dağıtıyorlar ya mesela bazı yerlerde. Dua kastıyla mesela salat-ı tefriciye dağıtıyorlar veya atıyorum bin İhlas dağıtıyorlar veya bir şey dağıtıyorlar. Dua kastıyla bunlar. Bunlar ayet-i kerime olarak değil, dua niyetiyle çekilen zikir oluyor yani bunlar. Onlara katılabilir diyor. Ama en güzeli tabi ayet olanları okumamak en güzelidir. Geçip gitme kastıyla da olsa camiye girmesi. Geçip gitme kastıyla da olsa camiye girmesi haramdır. Mesela bir insan
Bahçesine. Bahçesi mi oluyor burada?
caminin içi diyelim, mescidin içi, namaz kılınan yere diyelim. Oraya girmek haramdır. Mesela cunup bir insanın caminin içine diyelim. Ondan sonra hayızlı bir kadının caminin içine girmemesi lazım. Şimdi mesela sahabe-i kiram zamanında bazı sahabelerin mesela evlerinin kapısı caminin içine bakardı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlara öyle müsaade etmişti. Evinden çıkıyordu, camiye giriyordu mesela. İşte hayız adam cunup oluyordu, bir şey oluyordu mesela. Bu sefer su dışarıda, orada burada mesela. Caminin içinden geçmek mecbur oluyordu o zamanlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dediler ki tamam işte siz mecbursunuz. Geçin hemen camide oyalanmadan geçin gidin direkt gusül almaya geçin derdi, müsaade ederdi. Şimdi mesela itikafa falan kalıyoruz caminin içinde değil mi? Mesela camilerde. Orada da mesela ne oluyorsun? Diyelim ki rüyalandım, bir şey oldu mesela. Ne yapacaksın? Caminin zaten içindesin yani. Caminin içinde. O zaman tamam ayrı, ondan müstesna. Hemen ne yapacaksın? Çıkacaksın camiden hemen kız olur olmaz yani. Çünkü rüyalandın ya.
Dur 2 saat daha yatayım, dur 1 saat daha yatayım değil. Ne yapacaksın? Hemen rüyalanır rüyalanmaz. Orada çünkü o halde camide durmak haram ya. Sen hemen çıkacaksın. Nereye? Gusül abdesti alacaksın. Sonra camiye güzelce temizce gireceksin. İnşallahu Teala. Kur'an okumak kastıyla Kur'an okuması, bu da haramdır. Kur'an okumak kastıyla, unutmayın bunları. Kur'an okumak kastıyla Kur'an okuması haramdır. Evet. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyurmuş. Tamam. Burada bitti. İnşallah Teala haftaya yine güzel bir şekilde sohbetlerimize devam edeceğiz.
Camide yok.
Rabbim yar ve yardımcınız olsun.
Camide yok.